İzleyecektim. Burada varsa vardır zaten. Adını soruyorlar, Barış Bra diyor. Bu mu amına koyayım? Teşekkür ederim.
Kaçıncı oldu? Kaçıncı oldu bu?
Sabit kalmayı sevmiyorum One Man Squad'da. Adam aramaya devam edelim derken o ne lan? Aa vallahi birisi geliyor. Lan gidiyordum gidiyordum. Tam giderken geldi, Ne yaptın lan?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Lan böyle bir suya atlamam var. Sen turaç mısın? Hocam gerçekten son dönemlerde gördüğüm en iyi kaçma tak.
Ben de bir...
Çık ya Red Zone'dan ne olur ya. Red Zone'dan korksak.
Ölmedim.
La. Yani biliyorsunuz devamını.
Biliyoruz abi, bilmez olur mu?
Oğlum bizim kıyafet ya.
Abi.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Abi Alparslan abi, abi bokunu yiyeyim Alparslan.
Ya niye bokumu yiyorsun oğlum?
Ya.
Haydi görüşürüz.
Bir daha yapsana.
Birader nereye gidiyorsun?
Deseniz ki eski günlerdeki One Man Squad'lar güzeldi. Ben zaten çekerim yani. Ananı. Oo sıçtım. Oo sıçtım. Allah fişek mi? Abi yemin ederim oyunu korku filmine döndürdüler ya.
Bak bak bak. Yas.
Oyunu bozdu amına koyayım.
Bilgisayar gitti. Lan bilgisayar gitti.
Adam, adam bilgisayarı attı
P U B G Mobile. Beri bak beri. Beri.
Zıplamasınlar. Siz çıkın burayı boşaltın. Yoksa hepinizi sıkıştıracağım.
Abi, abi in vursana o zaman. İn vur abi, in vur.
Vursana abi.
İn vur gidelim.
Biz Bilal'le en son Arap vurduk.
Onun da yanında yer var ha. Şu buggy'yi de sıkıştırayım.
Abo.
Gitti.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ne oldu abi?
Allah! Allah belanı vermesin. Ödüm
<laughs> on saniye. Refleksler G G aga.
Koptu ya. Ödüm koptu.
İki tane mi şapşı atmışlar, bana mı öyle geliyor? Yerinde dur, gözüm yoruldu, yerinde dur. Lan tuş kırıldı, tuş. O ses nereden geliyor? Ya senin ben kafana
Ne oldu lan?
Bunu geçen ben de yaşadım. Bu da bir şey ya.
Ne oluyor? Arabanın canı gitti. Tövbe estağfurullah.
Bonjour, bonjour. Bonjour bro, bonjour.
Bonjour, bonjour, bonjour.
Bonjour. Eee, me content.
Eh, poet poet. Give.
Me content. Escoe de tu nome. Ne Ne regarde pas le nombre restant.
Je comprends rien.
Beyler rakipler Fransızca bilmiyor. İçiniz rahat olsun. Ben konuştum anlamadılar.
Uçuyorsunuz. Yaşıyor musunuz? Alta inmiş. Ölmen lazım. Bana işliyorsan açacağım.
Ya hak.
Hala uçuyor.
Ya o bombayı harbiden atabildin mi? Zıplayarak attı ya.
Ben şeyle arıyorum şu an. Planörle arayacağım.
Lipovka yolu var ya Yavuz.
Bunu emülatörden kullanmak bayağı zor ya.
Bende şu an dört tane var.
Planör çok mantıklı değilmiş ya, ben onu fark ettim.
Ama bu olayı burada bitirmek istiyorum. O ne? Ayak sesi aşağıda hocam, yukarıdan gelmedi. Nerede bu? Arkadan filan sağlı sollu yapmasınlar bana.
İşte geliyor.
Aa, bak, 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 bak. Tipe bak bak! Yapma! Kaldırmadın mı arkadaşını? Allah!
Lego, Lego, Lego oyundayken var ya konuşmuyor kanka yani. Kitleniyor kanka oyuna böyle.
Vallahi kanka ya. Ben çok odaklanıyorum kanka.
Adam solo squatçı olduğu nereden belli baksana.
Aga be, solo squat'tan değil o, yalnızlıktan.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında.
Aa, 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 ne oluyor? <laughs> Bulut bütün rakipler buradaymış. Nereye geldik biz? McLaren'a sıkıyor şerefsiz. Bak şimdi beni sinirlendirdiler dostlar, tamam mı? Beni şu an çok sinirlendirdiler. Başlıyorum Bulut.
Aga be. Fails.
O eğimde var mı hala adam?
Eğimde var var, iki üç kişi var hem de.
Gel mantar oynayalım ya. Gel mantar oynayalım.
şöyle, Şöyle bir yalan atayım mı? Vallahi yalan attım.
Attın mı abi?
Vallahi attım.
Smoke'un içinden atma.
Smoke'un içine yalan attım.
Alo. Alo.
Alo, ayo asta. Hala hala hala.
Hello, nasılsın?
Eh yasta.
What is your name?
Basim, Basim Khafagi.
Ne?
Not Spanish, not Spanish.
My name,
You are from?
No speak English, no speak English.
Anam var mı anan?
No speak English.
Lan Türkçe konuşuyorum. Anan var mı? Anan.
What?
Anan var mı? Anan anan.
No speak English, no speak English.
Lan Türkçe konuş.
no,
Turkish, Turkish.
Arkadaşlar üç yüz I Q deneyeceğim. Denerken ses vereceğim. Lan gitsene.
Abi ben TikTok'ta izliyordum, böyle değildi ama ya.
Direkt hemen U C'mi alacağım, hemen geliyorum.
A few moments later.
Çato. Ne oldu? Senin hesabına dokuz yüz liralık U C yükledim.
Akıyor bu akşam.
Çato.
Allah razı olsun abi. Dedim ki başkasına gitmedi ama.
dokuz yüz lira borcum var şu anda.
Konuşamadım. Önce şuraya bir geçelim. Hadi.
Ben sana buz diyarı demedim mi? Ben sana bugün buz diyarı çıkartacağım demedim mi ya? Bunu da alabilirim.
İn istersen. Heh.
Çatoya dokuz lira ne bin sekiz yüz lira ver, sen böyle çıkartamazsın amına.
Serkan ben bittim. Bitirmek yoktu bu arada kardeşim.
Oh shit. Ah. Tamam.
A few moments later.
Abi mermi çok az.
Çekil lan. Çekil.
Ay.
Selamünaleyküm.
Ben de bayıldım. Akın.
Ne?
Şimdi hızlan dediğim zaman patlarsa alamıyorum hiçbir şey. Mesela hızlanacağım. U C harcamak istemiyorum. Başarısız. Bir tane verdi. Hızlan. Mesela tekrardan yandı. Yanmazsa göstereceğim arkadaşlar ama yanıyor. Çok zor oğlum, bu ne ya? Ya, ya göz, insanlara bir şey göstermek istiyorum. P U B G Mobile izin verir misin artık ya? Hızlan.
Çok güzel yer tutmuş.
Gerçekten.
Ay!
Ya.
Lan bana niye çarpıyor? Senin şarampole yuvarlandı bana satayım.
İçimden geçti. Hadi bakalım, tamam, şu köprüye kadar. Kemis, beni alabileceğini mi düşünüyorsun gerçekten araba yarışında?
An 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 an.
Oğlum mümkünatı yok, ben iyi bir şoförüm. Kemis, beni alabileceğini mi düşünüyorsun gerçekten araba yarışında? Oğlum mümkünatı yok, ben iyi bir şoförüm.
Abi ne oldu sana? Bir tansiyon düşmüş.
Bilmiyorum. Kanka.
Abi istersen bayıl ama... Tamam ben koşuyorum o köprüdekine de abi. Abi vursun, vur vur.
Hayır hayır dur.
Ne yapıyor? Aa, atladı atladı, bas bas bas.
Bekle beni.
Aşağı bıraktım, gel kayaya geçelim direkt. <laughs> Uy, bulut çok iyi görünüyor. Oğlum H D R'da görmen lazım. Şimdi tezgah kurduk dostlar. Tezgah tam olarak şu anda bundan ibaret olacak gibi görünüyor. Bak şey, George Bull'un içi. Bak bak bak, görüyor musun? İki kişi bulut. Oo, McLaren'ı gördüler. <laughs> Oğlum zıplıyor mu lan onlar bulut?
Zıplaya, zıplaya geliyorlar abi sanki.
Ne oluyor? Hoplayıver çekirge, hoplayıver. O ne oğlum bu?
Onlar geliyor.
<laughs> Canım çek. Bir dakika bulut, beni nasıl tanımış olabilirler ki şu an?
Aa, Bence McLaren'a zıplıyor.
Yok bilsem sana yollardım bra.
Lan şimdi bak izle, kapatma telefonu, tekte basıyorum sekize.
Ne?
Ne ne dedi?
Sadece kırk kaç bin U C'miz? kırk yedi bin U C'yle bak nasıl sekiz yapılır basıyorum bak izle. İzle. Gelsin lan.
Baş.
Ee, kapatıyorum telefonu, kendine iyi bak kanka.
Geldi şu an, geldi şu an.
Şuraya çık bak şu.
Derken anlaşılan başkalarının da öylesi var. Gel.
Adam ya adam.
Bir de bayılıyor. Oy ben sizi yerim lan. Gel gel abine gel.
Erdem çok fail olmuş burada ya.
Beni almadın, beni almadın.
Arkadaşın orada yerde loot ya. Puh, lan bu nasıl ölüş?
Oğlum ben bıraktım. Ben lan ben.
Sürüşünden memnundu. Az da yakıyor.
Az yakıyor ya bu. Çok
Bana
alacak.
Oğlum korktum lan.
Cidden korktum.
Oğlum bir de gülüyor, dalga geçiyor lan, şerefsize bak.
Benim Dino benim.
Hadi. Hadi Yeis.
Hadi be. Ay! Oy! Ulan var ya. Ulan var ya dedim yok.
İçine giriyoruz abi. Birazcık ders görelim ya arkadaşlar. Okulu aksatmayalım.
Yalan. Yalan yalan yalan.
Sen ne diyorsun?
Tamam onların işi çok zor.
Ersin abi bizim arkamıza baksanıza.
Bakıyorum bakıyorum. Ya bu tarafa baksana. Şurada.
Gel böyle.
Bir baygın var orada.
İki değil mi?
Oo. Yürü yürü basalım orayı.
Geldi ya.
Aha. Sağ ol Eren'ciğim.
Yedi bir tane. İnmiş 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 önümde. Uy düştü. Bekle.
Ananın amı. Çok iyiymiş.
Yuh. Oha.
Ne oldu ya? Smoke'dakini mi vurdun rastgele?
Aa.
Aa.
Ne?
Kadın yerde baygın var kanka. Bir tanesi yaşıyor sadece.
Okey. Okey.
Ee, e, araba geliyor yoldan. Bize doğru kafa. Oy.
Bakıyorum.
Oy.
Neredesin? Ananın... Lan! Bir saniye. Ha ha deli. Hakikaten delisin.
No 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 no. Kardeşim yallah lobi yallah yallah. Ah, çok temiz, çok temiz.
Tablo iyiymiş.